Ve inne dâral âhiratu hayrun lillezîne âmenû yettekûn efelâ ta'gilûn. Kıymetli cemaat-i müslimin, okuduğum En'am suresi 32. ayette Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bu dünya hayatı bir oyun ve oyalanmadan başka bir şey değildir. Sizin için ahiret hayatı daha hayırlıdır. Hala akıl etmeyecek misiniz diye buyuruyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde akıllı kimse dünyada kendisini hesaba çeken ve ahireti için çalışan kimsedir buyuruyor. Ölüm bizler için bir son değil, yeni ve ebedi bir hayatın başlangıcıdır. Mesele ölümden korkmak değil, ölüme hazırlıklı olmaktır kıymetli cemaat-i müslimin. İman, ibadet, saadet tohumları ekemeyenler ahiret hayatında biçecek bir tarla bulamayacaklardır. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bizi kendi yolundan Peygamber Efendimizin sünnetine daim eylesin. Nedim, merhum huzuru ilahiye tevdi edeceğimiz Nedim amcamız, gerek ailesinden komşuları olarak, Müslüman kardeşleri olarak sizlerden iki şey ister. Bir, kendisine iyi bir şehadet etmenizi ve haklarınızı kendisine helal etmenizi. Nedim amcamızı bu dünya hayatında nasıl bilirdiniz?
İyi biliriz.
Ehli iman, ehli İslam olduğuna şehadet eder misiniz?
Ederiz.
Dünyada kendisine olan haklarınızı bir daha geri istememek üzere kendisine helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Tekrardan helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Cenab-ı Allah Celle Celaluhu yaptığınız şahitliği kabullerin en güzeliyle kabul eylesin inşallah.
Amin.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Gel baba.
Abi ortalık koyduğun zaman elleriniz sıkışmasın, elleriniz.